Veya devir daim olabilecek, eğitim sisteminde değişimlerin olabileceği bir süreçle de karşı karşıyayız. Hadi şunu da söyleyeyim. Burada en önemli konulardan biri de özellikle İzmir'le de ilgili olaylar, İzmir'le ilgili konular, İzmir'le ilgili sorunlar, problemler veya iyi olayların gündeme gelebileceği bir tutulmadan bahsediyoruz. Tabii ki şimdi burada bir Anka yıldızı var, tamam mı? Anka kuşu, Anka yıldızı var. Küllerimizden doğacağız ve hayatımızda çok önemli bir karmik hesaplaşma, karmik olarak hak edişlerin hepimizin hayatında var olabileceği bir dönemle karşı karşıyayız ve esasında eksiklerimizi biçebileceğimiz bir döneme merhaba dedik. Hep ne dedik?
İzlediğiniz video son derece önemliydi çünkü 8 Eylül günü tutulmanın etkilerinin en sert hissedileceği günler arasındaydı. Ama 8 Eylül öyle bir gün ki iz bırakan bir gün. Bugün dünyada, ülkemizde ve hayatlarda yaşanan konularla ilgili olaylar 21 Eylül'le beraber çok daha fazlasıyla hissedilecek. Yani 21 Eylül'deki Başak Burcu'ndaki güneş tutulmasının bir iz düşümünü yaşıyoruz. O yüzden 21 Eylül tutulması son derece önemli. Geçmiş olsun İzmir. İzmir'le ilgili daha olaylar gündeme gelecektir belli tarihlerde. Umarım bundan sonra iyi haberlerle, bizi mutlu edecek haberlerle hayatımızda yer alırlar. Çocuklar son derece önemli. O yüzden çocuklarınızın psikolojisi ve onlarla ilişkilerinizi lütfen güzel koordine edin. Sevgiler.